Çağın hastalığı olarak bilinen obezitenin tedavisinde tüp mide ameliyatıyla fazla kilolardan kurtulabiliyorsunuz.
Kayseri Eğitim Araştırma Hastanesi Genel Cerrahi Servisi'nde ilk kez kapalı tüp mide ameliyatı gerçekleştirildi.
Hastanedeki ilk ameliyat kırk sekiz yaşındaki dokuz çocuk annesi Bahriye İdekçi'ye yapıldı. Obezite hastası olan otuz iki yıllık evli kadın dört ay önce girdiği tüp mide ameliyatıyla fazla kilolarından kurtuldu. Hastane Genel Cerrahi Uzmanı Doçent Doktor Ömer Topuz ve ekibi tarafından gerçekleştirilen ameliyatla yüz kırk kilo obezite hastası yüz on beş kiloya düştü. Hastasıyla birlikte kameralar karşısına çıkan Doçent Doktor Topuz, obezitenin ciddi sağlık problemlerine yol açtığına vurgu yaptı.
Bir obezite hem bütün dünya toplumlarının, gelişmekte olan toplumların hem de ülkemizin ciddi bir sorunu, giderek artıyor. Dünyada yüzde otuzdan daha fazla seviyelere ulaşmış kilo verdiren, insanı ideal kilosuna eriştiren bir yöntem. Biz de bu yöntemi hastanemizde, hastanemizin bize sunduğu imkanlarla birlikte kapalı ameliyatla, tüp mide ameliyatı, biz beş delikten girerek yapıyoruz bu ameliyatı. Bu ameliyat sırasında hastanın iç organları zarar görmeden sadece midesinin büyük bir bölümü alınıp mide tüp şekline dönüştürülüyor. E, kabaca şöyle söyleyebiliriz. Hastanın midesi bir çay bardağı alabilecek kadar küçültülüyor. Bir çay bardağından daha fazla alamıyor. Dolayısıyla hasta hem sporunu, egzersizini yaparken hem de diyetini daha rahatlıkla yaptığı için, bir de iştah hormonu, midenin bu e, aldığımız bölümünden salgılanan iştah hormonu ortadan kalktığı için e, hastalarda çok ciddi kilo vermeye neden oluyor. Bizim de ameliyat ettiğimiz annesiyle kızı birer ara, arayla ameliyat olmuşlardı, analı kızlı. Bahriye Hanım yüz kırk kiloydu. üç ay gibi bir sürede e, yirmi beş kilo verip yüz on beş kilo şu anda. Eskiden e, muayeneye geldiğinde bile yürümekte zorlanırken şimdi e, nasıl hissettiğini kendisinden öğrenebiliriz.
Ameliyatla yirmi beş kilo veren Bahriye İdekçi de adeta yeniden doğduğunu belirterek hedefinin altmış kiloya kadar düşmek olduğunu ifade etti.
Önce çok korkuyordum. Korkutuyorlardı işte olma ölürsün falan. Allah'ıma şükür oldum. Bütün ekibe bol bol teşekkür ederim Ömer hocama. Çok şükür iyiyim. Yeni bir hayat işte geldi. Hani kilo verdikçe hafifleşiyorum. Bir sorunum yok. Herkes olsun diyorum. Herkes kurtulsun.
Hastaneye gelmeden önce nasıldınız efendim? Şu an nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Hastaneye gelmeden önce çok kötüydüm. Yürüyemiyordum, nefes alamıyordum. Hani olduktan sonra yürüyüşüm güzel oldu. Ee, çok iyiyim, nefes alışım güzel. Yani bir sanki yeni doğdum.
Hedefiniz kaç kaç kilolara inmeyi düşünüyorsunuz?
Hedefim altmış kilo.
altmış kilo.
Ee, ben hastamızın e, düğün fotoğrafını gördüm. Oradaki kilosuna ulaşmaya hedeflemiş.
Evet. Evet.
İnşallah başaracağız ekip olarak hep birlikte.
İnşallah, inşallah.
Başhekim Doçent Doktor İbrahim Özcan da obezite cerrahi hizmetinin hastane için yeni bir özellik olduğunu söyledi.
Obezite cerrahisi de aslında Tamer Hoca'nın başkanlığında Ömer Hoca ile birlikte tüm genel cerrahi arkadaşlarımızla birlikte hizmete sunduğumuz yeni bir özelliğimiz. Bu anlamda ekip çalışmasının çok iyi bir örneğini, yani bir eğitim araştırma hastanesinin olmazsa olmaz beraber, birlikte koordineli çalışmanın bir örneğini görmüş bulunmaktayız. Hastalarımıza faydalı olabildikse ne mutlu bizlere.